Haydi herkes birer tane alsın, koşun.
Selamünaleyküm. Bugün otuz bir Mart iki bin yirmi üç Osmaniye Bahçe İlçesi Ahmet Pekkan İmam Hatip Ortaokulu'ndayız. Yalova Zehra Ekşi Nazlıgil Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin Eğitimde Tek Yürek Projesi kapsamında kardeş okulu olan Ahmet Pekkan İmam Hatip Ortaokulu'muza geldik. Hocalarımız bizi çok güzel karşıladılar. Bu zor günlerde de hep birlikte bir olmaya devam edeceğiz. İmam Hatip davasını hep birlikte yürüteceğiz. Allah vesile olanlardan, destek olanlardan razı olsun. Teşekkür ederiz.